Yıllardır istediğimiz ve benim de PlayStation Vita almamla beraber iyice arzuladığım yeni nesil PlayStation el konsolu olayı sonunda olacak gibi. Aylar önce bir tane video yapmıştım hatırlarsanız. İzlenmelerinden anlayabiliyorum ki biz Türk gençleri olarak böyle bir şey için bayağı heyecanlıyız. Ve bu sefer gerçekten olma ihtimali yüksek. Ha yanlış anlaşılmasın, PlayStation Portal'da bir el konsoluydu. Çünkü adı üstünde elde tuttuğunuz bir konsol gibi bir şey. Ama işte bu sefer sızdırılan olay gerçekten PlayStation Vita gibi adam akıllı, gerçekten PlayStation dört ve beş oyunlarını çalıştıracak bir konsol olacak gibi gözüküyor. Ardından Xbox artık bu konsol özel inat olayını bırakıp PlayStation'a ilk adımı attı. Çünkü yakın zamanda Starfield, Hi-Fi Rush veya Indiana Jones gibi normal şartlarda Xbox özel oyunların PlayStation beşe geleceği konuşuldu. Yani şaka maka Xbox'ın artık özelliğe takmadan en karlı olanı yapmaya çalışması sektörü bayağı değiştireceğini düşünüyorum. Evet, ne kadar bu Xbox'ın değerini yani özelliğini azaltacak bir olay olsa da bayağı bir şey değiştirebilir. PlayStation'a çıkacak yeni özel oyunlar, Nintendo ve Palworld konusunda da davaya hazırlık tarzı haberler var. Hazırsanız başlayalım. İlk haber tabii ki gerçek bir PlayStation el konsolundan gelecek. Dediğim gibi Nintendo Switch'in popülerliğini arttırdığı ve Steam Deck'in de pasta üstündeki vişne olduğu el konsolu piyasasına dişli bir rakip lazımdı. P S P gerçekten çok iyi bir aletti. Benim yaşım yetmedi ve yetse bile ülkemizde çok popüler değildi. Fakat dönüp bakınca koskoca Rockstar, koskoca G T A serisi için sırf bu alete iki adet özel G T A oyunu çıkartmıştı mesela. Satışlar iyiydi. PlayStation mutluydu. Tabii PlayStation dördün çıkışıyla beraber hemen benzer bir konsol daha çıkartmak istediler ve bu da playstation Vita oldu. Fakat alet patladı. İyi satış anlamında değil ha. Bildiğiniz direkt satılmadı anlamında elde patladı. Çoğu kişi bunun telefon oyunlarının popüler olmasıyla olduğunu söylese de yok, gerçekten benim aklım almıyor ya. Şimdi insanlar şu tarz oyunlar yerine gerçekten bunları mı tercih ettiler? Yok vallahi bana gerçekten çok mantıksız geliyor. Ha öyleyse de cidden bu çok salakça bir durum. Onu bunu geçtim, telefon hadi PlayStation Vita'yı yenebiliyor da bu durumda ne bileyim P C veya niye PlayStation dördü falan yenemedi? Yani anlatmak istediğim bu ikisi rakip değildi ki bu bunu yenebilsin, ne alaka? Bu bir konsol lan. O zaman oyunların daha da gelişeceğini düşünmüşler büyük ihtimal. Bence bunun farklı bir sebebi var ve ben bunu ileride araştırırım gibi. Takipte kalın. Benim tahminim, bence insanlar o zamanlarda gelişen teknolojiyi pek anlamadılar. E, bu ne la, ikisi de aynı şey işte deyip telefonu seçtiler gibi geldi. Şu an telefon oyunları iyice basitleşmesi sonucu büyük ihtimal böyle bir sorun tekrar yaşanmayacaktır. Tabi gördüler Subway Surfers'ları ya da Temple Run'ları, sonra her oyunun öyle daha da gelişeceğini zannettiler. Şu an çıkan oyunların hepsi hyper casual olunca millet tabii ki de bu konsolu mumla arar. Neyse yani anlayacağınız Sony P S P ile el konsolu piyasasına gerçekten sağlam bir giriş yapmıştı ve firmalar bile bu treni atlayıp sadece bir el konsoluna özel güzel oyunlar yapmışlardı.
Fakat P S P döneminde korsan kullanımı ve PlayStation Vita döneminde bahsettiğim sıkıntılar yüzünden Sony el konsolundan elini ayağını çekmişti. Sonrasında Steam Deck ve aslen Nintendo Switch'in gösterdiği başarı sonrası PlayStation Portal gibi ana bir konsoldan daha çok maksimum kontrolcü sayılabilecek bu ürün sayesinde bir piyasayı yokladılar ve stokların direkt tükenmesinden anlamışlar ki bu piyasa cidden tam PlayStation'lık. Şu an konsol için net detaylara sahip olmasak da ben arkada dönen portalla ilerleyeceğim. Şimdi bence bu tasarım gerçekten iyi. DualSense'leri oldukça iyi yerleştirmişler ve şu konsolu alsalar ve tamamıyla aynı kasanın arkasına el konsolunu sıkıştırsalar ben tamamım. Ama şu anda ortada sadece A M D ile yapılan bir işlemci anlaşması var. Tabi yani proje şu anda sadece konuşulma aşamasında, hafiften böyle geliştirmelerine başlanılmış. Yani onu bunu geçtim, proje iptal bile edilebilir ama biz keyif aldığımız noktadan ilerleyelim. Sony'nin üreteceği bu yeni el konsolu her ürünleri gibi gene A M D ile anlaşmalı gelecek. Kendileri bu el konsolu için özel bir işlemci geliştirmek istemiş. Ve bu süreç iki yıldan beri devam ediyormuş ve A M D aktif olarak bu cihazın işlemcisi üzerine çalışıyormuş. Ve neredeyse tamamlanma aşamasındaymış. iki yıl uzun bir süre gibi gelebilir fakat PlayStation beş çıkalı üç buçuk yıl falan oldu. Yani bir Steam Deck çıktıktan sonra bu işi girişmişler gibi geldi bana. Bu durumda konsolun çıkmasına bir iki yıl falan var diyebiliriz. Portal'ın videosunu yaptığım zaman altı ay içinde falan gelmişti kendisi ama bu apayrı gerçekten bir konsol olduğu için işler illaki daha uzun sürecektir. Şimdi gelelim işin en zevkli kısmına. Ben şu an ne zaman Nintendo Switch ile oynasam aklıma tek bir şey geliyor. O da şu PlayStation oyunlarını keşke elimde oynayabilsem. Aradan yıllar geçmiş oyunlarından iki üç bir şey daha koparmak isteyen firmalar oyunları Nintendo Switch'e optimize edip çıkartıyorlar ve Batman Arkham Knight gibi güzel gözüken oyunlar ortalama seviyede de olsa bu konsolda çalışabiliyor. E bu durumda keşke bunu PlayStation'da yapsa diyordum ki bu sefer cidden öyle olacak gibi gözüküyor. PlayStation Vita kendine özel bir sistemdi. Yani ona özel oyunlar vardı. Fakat bu sızdırılan yeni el konsolu PlayStation dört oyunlarını geçtim. Bazı PlayStation beş oyunlarını bile oynatabilecekmiş. Tabii ki PlayStation beş oyunlarının tamamını oynatması gerçekçi bir beklenti değil. Çünkü yeni nesil her oyunun bir el konsoluna optimize edilmiş olarak çıkması sizin de tahmin edebileceğiniz üzere neredeyse imkansız olurdu. Ha A M D bir teknoloji yapmıştır, otomatik yapay zekalı grafikleri düşürüyordur falan, onu bilemem. Ama gene de çok zor ve ütopik bir düşünce olurdu bu. Benim tahminim herhangi bir ayar gerektirmeden her türlü PlayStation dört oyununu açabilecek seviyede olur. Sonrasında PlayStation beş özel oyunlara da güncelleme ile özel grafik ayarı getirilir ve öyle çıkış yaptırılır diye. Şirketlerde cihaz P S V gibi satılırsa, ki PlayStation artık exclusive açısından özeline bakarsak bayağı bir satılacaktır ki G T A altı bile önce konsollara çıkacak, ona göre bu alete yatırım yapacaklardır. Dediğim gibi Rockstar gitti, bilindik oyunların arka plan hikayelerini anlatan özel oyunlar yaptı P S P'ye. Sonrasında Ubisoft PlayStation Vita için bir özel Assassin's Creed yapmıştı. Yani tekrardan bir PlayStation el konsolu minik ama çok fazla özel oyun kapısı açabilir bizim için. Şunu da unutmamak lazım ki iki bin on yedi yılında çıkmış Switch incecik ve yedi yıllık bir konsol olmasına rağmen PlayStation üç buçuk gücündeydi. Bundan iki yüz sene sonra çıkacak bir konsolun kim bilir ne kadar güçlü olacağını siz düşünün.
Sonuçta adamlar üç sene içinde PlayStation beşi bile bayağı bir küçültüp hafiflettiler. üç sene sonra kesinlikle el konsolu seviyesine sığdırabilirler diye düşünmüyor değilim. Ayrıca Steam'deki gerçek hayatta gördünüz mü bilmiyorum ama boyutu bayağı bir büyüktü. Yani el konsolunun amacı artık bunun gibi böyle cebime atayım gezeyim değil. Yani sadece elde oynayayım ve çantama atayım diye evrildi. Yani büyük olsa da çoğu kişinin şeyine dokunmaz. Ayrıca bu sayede de PlayStation beş Pro normal boyutta kalabilir. Yani şöyle düşünün, PlayStation el konsolu çıkıyor ve bu alet PlayStation beş gücünde fakat el konsolu işte. Ama tıpkı Switch veya Steam Deck gibi monitöre bağlayıp oradan da oynayabiliyorsunuz. Bu sayede PlayStation teknik olarak Ultra Slim gibi bir şey yapmış oluyor ve piyasada üç adet PlayStation oluyor. Slim, el konsolu ve Pro. Bu ikisi aynı şeyi yapıyor fakat atıyorum yüz dolar farkı el konsolu şeklinde alabiliyorsunuz gibi gibi. Bu benim iki üç yıldan beri istediğim kendimce bir hayalimdi açıkçası. Zaten Steam ilk çıktığında monitöre bağlanmayı bayağı bir tanıtmıştı ya. Ulan PlayStation'da bunu yapsaydı diye çok düşündüm çünkü o kupa sistemi çok premium hissettiriyor PlayStation'da. Ayrıca şunu ekleyeyim, Nintendo bu yıl tahmini olarak Switch ikisini duyuracak. Yani el konsolu piyasası iki üç yıla kesinlikle daha da gelişecektir ve PlayStation kesinlikle bu treni atlamalı. Zaten fark ettiyseniz Asus, Lenovo, M S I derken herkes bir el konsolu, daha doğrusu el bilgisayarı yapmaya çalışıyor ve artık bir firma bu olaya gelince aa o da mı yapıyormuş diye tepki veriyoruz çünkü sıradan bir hal aldı. Ama kimse el konsolu yapmıyor. Daha doğrusu yapamıyor. Dediğim gibi herkes Windows işletim sistemli el bilgisayarı yapıyor. Yani nasıl Nintendo'nun Steam'in kendi işletim sistemi varsa PlayStation gibi kendi işletim sistemine sahip bir el konsoluna daha ihtiyacımız var. Bu adamlar sonuçta gerçekten konsol üreticileri. Kendi oyunları, kendi optimizasyonları ve kendi sistemleri var. Burada şu an tek dışarıda kalan Xbox oldu. Çünkü hem bu videonun diğer konusu olacak şekilde özel oyun olayını bitirecekler gibi gözüküyor. E, el konsolu yapsalar o da gene Windows kullanacak gibi bir şey olur büyük ihtimal. Bakalım onlar ne yapacak. Dediğim gibi ben gerçekten PlayStation işletim sistemini kupalarına sahip bir el konsolu istiyordum. Yani bu olayı bayağı yakından takip edeceğim. Siz de beni şuradan yakından takip edebilirsiniz. PlayStation'ın yeni çıkaracağı oyunlar. Gelelim PlayStation'ın oyun haberlerine bakmaya. Öncelikle bana göre en çok haber değeri taşımayan ve en ilginç olmayan şeyden bahsedeceğim ki o da Last of Us üçün geleceğinin doğrulanması. Doğrulanma dediysem de bu da G T A altının artwork'ünün yayınlanması gibi bir şey değil. Bildiğiniz yönetmen adam çıkıp bence bu hikayenin bir bölümü daha var demiş. Ulan oyun ismi zaten Part bir, Part iki diye gidiyor. Final Part olmadan bitmeyeceğini zaten biliyoruz ki. Bir de onu bunu geçtim, Last of Us'ın devamı olacağını sanki bilmiyormuşuz gibi heyecanlanmak da saçma. Çünkü ne bileyim G T A yedinin çıkacağı da doğrulandı ona bakarsanız. Yani illaki çıkartacaklar, onda şaşıracak mısınız? Ha benim bu laftan tek çıkardığım şey şu oldu. Bir bölüme daha ihtiyacı var demiş ya. Bence üçüncü bölüm final bölümü olacak ki o da umarım tedavi bulmaya yönelik bir oyun olacağı yönündedir. Başka da hiçbir bilgi yok zaten. Neden millet buna bu kadar yükseldi, deli gibi haberler yaptı cidden anlamadım. Fakat gene Naughty Dog'tan bu sefer hiç beklenmedik bir haber olarak ki bu Kinayeydi. Galiba kendileri Last of Us'ı altı kez falan tekrar sattıktan sonra bakmışlar bu işte para var. Bu sefer de Uncharted remake diyeceklermiş. Yani bu durumda ilk Uncharted oyununun remake'i yakın zamanda bir State of Play'de falan duyurulabilir. Bu benim en çok merak ettiğim haberlerden biri oldu. Çünkü günümüzde Uncharted deyince herkes dördü. Hadi bilemediniz belki biraz da üçten bahsediyor gibi hissediyorum. Çoğu kişi biri veya ikiyi ya oynamadı ya da birilerinden izleyip geçti gibi. Bu sayede herkes bu seriye dönecektir ve Nathan Drake'in nasıl kıyak bir adam olduğunu öğrenecektir. Ayrıca Uncharted serisi de şu bilgisayara gelen remastered'ları saymazsak yedi yıl boyunca terk edildi. Yani kapanmış bir defter. Şayet seriyi devam ettirmek istiyorlarsa remake ile ilerlemek mantıklı olacaktır. Ama Naughty Dog'un artık beş oyun yapıp onu tekrar tekrar satmasına da bıktım ha. Hele artık o kadar umursanmıyor ki mesela Last of Us iki Remake'de açıkça hiçbir fark yok. Fakat kimse adam akıllı bunu gündeme bile getirmedi lan. Eskiden deli gibi millet konusunu açardı, dalga geçerdi ama şu an bu firmada böyle işte deyip geçildi gibi hissediyorum. Xbox kendi işini mi bitirdi? Gelelim bin bir farklı anlam çıkartabileceğimiz en büyük habere. Evet, üç günde bir sürü büyük haber olsa da en ilgincini sizin için sona sakladım. Xbox'ın en büyük sıkıntısı neydi? Rakibiyle fiyatı aynı olmasına rağmen rakibini geçmek için en önemli şeye sahip olmaması. Yani özel oyunlar. Ha, bir sürü firma aldılar ama gene de istediklerini yapamadılar. Çünkü bu firmalar o kadar büyük firmalardı ki rekabet kurulu ellerini bağlamak zorunda kaldı. Yani önümüzdeki on sene daha Call of Duty falan PlayStation'a gelmeye devam edecekti. Peki Xbox'ın elinde ne vardı? Hi-Fi Rush, tatlı bir indie oyun ama konsol sattırmaz. Halo, ee, işte nasıl Killzone falan PlayStation sattırmıyorsa bu da aynı şekilde sattırmaz. Sea of Thieves, buna bir şey dememe gerek var mı yani, korsan oyunu. Rakibinin bu oyunlarına rağmen sizce cidden insanlar bu oyunlar için Xbox satın almayı tercih ederler miydi? Hayır, Xbox'ın tercih edilmesinin tek bir sebebi vardı, o da Game Pass ki o da bilgisayarda var. Yani Xbox'ın pek de bir özelliği yoktu. Tabi şu andan bahsediyorum. İleride yok Indiana Jones'tur, yok Doom'dur derken böyle bir on beş tane oyun biriktirselerdi o zaman iyi olabilirdi. Ama adamların şu anda yaptığı özel oyunlar yeterince ilgi görmedi ve belli ki konsol sattıramamış. E zaten oyunları konsol özel yapmıyorlardı. Bilgisayarda ilk çıktığı gün Game Pass'ten bedavaya getiriyorlardı. Bu durumda bence Xbox'ın amacı artık konsol satmak falan değil arkadaşlar. Adamlar oyun satmak ve oyun sektörünü ellerinde tutmak istiyorlar. Bu durumda ellerindeki oyunları rakip firmaya da çıkartıp oradan da para kazanmak istemişler. Yani Xbox'ın amacı artık tamamıyla Game Pass, oyun satışları, Activision falan derken bu tarz şeylerden para kazanmak olacak gibi geliyor. Starfield'ın da Skyrim gibi beklenen ilgiyi görmediğini düşünürsek aslında mantıklı bir karar olabilir bu. Aynı zamanda Indiana Jones, Gears of War, sıradaki Doom derken her şeyi PlayStation'a salacaklarmış. Allah artık Xbox konsol savaşında geride kaldı. Evet, oyunlar konusunda çok fazla atılım yaptılar ama oyunlar peşinde, yani firmalar peşinde koşarken konsollarını unuttular gibi. Evet, elleri artık çok güçlü ama özel oyun anlamında Xbox bir türlü PlayStation'a rakip olamadı. Geçen sene Starfield'da insanlar çok bel bağladı ama beklenildiği gibi çıkmadı. Çoğu kişi hayal kırıklığına uğradı.
Aynı şekilde Xbox Series'ler de PlayStation beşte rekabet edemedi. Şuna baksanıza, ikiye katlamış PlayStation. Dolayısıyla Xbox yapılacak en mantıklı şeyi yapmış gibi diyeceğim de bu da aslında direkt konsollarını çöpe atmakla eşdeğer. Hatta zaten Xbox fanları çoktan deliye döndü bile. Millet Xbox'ın artık bittiğini, oyuncuların hiçbir şekilde önemsenmediğini ve Xbox almanın en başından beri aptallık olduğunu söylemeye başladılar. Herkes bu satın alımlara güveniyordu. İşte beş sene sonra görün, on sene sonra görün, Indiana Jones'la görün, Doom'la görün diye güveniyordu, güveniyordu, güveniyordu. E ne oldu şimdi? Adamlar pes ettiler ve insanların ellerinde patlamış gibi hissetti Xbox'ı. Yani anlayacağınız bu Xbox konsolunun sonu olabilir ama Xbox'ın gelişmesini sağlayabilir. Nasıl iki K Rockstar Games'e sahipse Xbox'ta şu an Activision, Blizzard, Bethesda gibi firmaları elinde tutuyor. Yani artık kendileri oyun dağıtımcılığına evrilebilirler gibi gibi. İşin en ilginç kısmı Game Pass'i de PlayStation'a getirmek istiyorlarmış da bu nasıl <laughs> mümkün olacak lan? Aşırı imkansız gibi geliyor. Öncelikle buna PlayStation izin vermez gibi. Bu bildiğiniz ülke içinde ülke kurmak gibi bir şey lan. Ya dediğim gibi bundan çok fazla anlam çıkarılabilir. Yok Xbox batıyor. Yok Xbox savaşı kaybettiğini kabul etti. Yok Xbox daha farklı sektörlere açılmaya çalışıyor. Belki de özel oyun olayını ortadan kaldırmaya çalışıyor falan falan. Mesela God of War bilgisayara çıktı, iyi hoş da bilgisayara çıkan hiçbir PlayStation Xbox'a çıkmadı. Yani açıkça bir inat var burada. Xbox'a toplayıcı bir firma olarak bu işi artık bitirmek istemiş olabilir. Ne olacağını zaman gösterecek. Call of Duty açık dünya oyunu olacak. Evet, şaşırdınız mı? Son çıkan Modern Warfare üçü oynadıysanız veya birkaç incelemesini izlediyseniz fark ettiğiniz ilk şey zaten oyunun artık açık dünyamsı haritalar eklediği olmuştur. Son sızdırılan bilgilere göre de Call of Duty serisi artık klasikleşmiş çizgisel hikaye anlatımı sunmayacak diye planlar olduğu söyleniyor. Hatta bu yıl çıkacak Black Ops Gulf War'da da aynı M W üçteki Open Combat görevleri gibi açık dünyaya sahip bölümler olacakmış. Ya açıkçası bu bence çok saçma bir tercih çünkü oyunun özelliğini alıyor gibi geliyor bana. Evet, oyun kendini oynayışıyla falan bir şekilde kurtarıyor ama şöyle görevler varken bir anda hadi bakalım haritada üç tane yer patlat görevleri çok da kaliteli gelmiyor. Hani sanki oyunu doldurmak için, hatta sanki değil direkt görevleri çok boş yani yapmışlar. Biraz geliştirilse diyeceğim de e, adamlar bir bölümde gördüğümüz açık dünyayı nasıl geliştirebilirler ki? Bildiğimiz gerçek bir açık dünyada Call of Duty yapsalar o bir zahmet olmaz. Bunu en iyi yapma stili bence mafya oyunları gibi olacaktır. Yani evet, açık dünya var ama bu açık dünyayı sadece bir yerden bir yere gitmek için kullanıyoruz. Görevlerde size normalde giremediğiniz yerleri gösterip orada geçiyor. Ya da ne bileyim binaların çatısında falan savaşıyorsunuz. Ayrıca bu açık dünya bir bölümlük değil, bütün oyunda olacak bir açık dünya olacak. İşte bu şekilde yapılırsa bu açık dünya mantığı en iyi şekilde kullanılmış olur. Fakat artık her oyuna geçen oyundaki Open Combat olaylarını ekleyeceklerse hayal kırıklığına uğradığımı söyleyebilirim. Bu arada ben şahsen Modern Warfare üçü beğendim. Çünkü çizgisel görevleri vardı ve keyiflilerdi. Ama onlardan bu Open Combat bölümlerine geçmek güzel bir yemekten sonra tatlı yerine tatsız tutsuz çubuk kraker yemek gibiydi. Belki Xbox sayesinde biraz daha uğraşırlar. Tabii kaliteli bir şeyler görürüz yani. Nintendo Palworld için geliyor.
Nintendo ilginç bir firma arkadaşlar. Adeta kapalı bir kutu gibi adamlar. Tamam, belki bunun sebebi dünyanın diğer ucunda olmaları olabilir diyeceğim de dünya yuvarlak. Adamlar en çok satan oyunları yapıyorlar. Bir Mario Odyssey var. Mükemmel. Aleti öyle bir iyi kullanıyor ki PlayStation beşe çıksa, şu an çıksa gerçekten sırıtmaz. Bir de Pokemon oyunları var. Dalga geçilesi seviyedeler. E Palworld gibi bir indie yapımcı geliyor. bir iki haftada on dokuz milyon oyuncuya ulaşıyor ve adamlar bu konuda seslerini çıkartmıyorlar. Nintendo normal şartlarda oyunların ara sahnelerini veya oyunların modlu videolarına bile telif atan bir firmayken Palworld hakkında hiçbir şey yapmamıştı. Ta ki bir oyuncu video için Palworld'e Pokemon modu yapana kadar. Bu modun tweetine telif atmalarını geçtim, modu yapan adama da uyarı göndermişler. Sonrasında duyurmuşlar ki Pokemon'la ilgili fikri mülkiyet haklarını ihlal eden her türlü eylemi araştırmak ve uygun önlemleri almak istiyoruz. Bu da basitçe Palworld'u baştan aşağı inceleyecekler ve Palworld'e dava açabilmek için bulabildikleri her şeyi kullanacaklar demek. Vallahi onu bunu bilmem de umarım siz de gündem turu videoma Nintendo'nun videolara telif atması gibi like atmışsınızdır.